Tanrıyım.
Mamba mara, mamba mara, mamba mara.
Yeter be hıyara. Ben tanrıyım.
Bana baksana biraz.
Ya biraz naz edeyim, ben tanrıyım be.
Fazla uzatma da buraya gel. Şimdi iyi dinle beni.
Dinliyorum abicim, zaten ben hep seni dinliyorum ya.
Ha, tamam. Şimdi sen tanrı olduğuna göre beyaz kadın reisle evleneceksin, tamam mı?
Yok bak abi, beni kazana atıp pişirmesinler de ne isterlerse her yola razıyım yani.
Yok canım, kazan filan yok.
Ha yok değil mi?
Sen tanrısın artık.
Ha öyle ya, ben tanrıyım ya.
Tamam.
Tamam. Abicim peki bu beyaz reis güzel mi yani?
O güzel mi de laf mı canım? Bir içim su.
Yok ya. Peki bu beyaz pantere benziyor mu yani?
Beyaz Reis, beyaz panterlerin kraliçesidir.
Ya.
Evet, gördün mü, gördün mü?
Ya güzelmiş güzelmiş.
Hadi çocuklar biz çıkalım, damadı yalnız bırakalım, hadi.
Unganda bia, unganda bia, unganda bia.
Ne oluyorsunuz Allah aşkına ya?
Bu evlenen çiftlere şans getirir.
Aa.
Uganda Uganda
Tabii ya. Ganga ya.
Uganda. Ha, onlarda bir adet vardır.
Dandarayra.
Ellerini sakın böyle yapayım deme. Gelini iyilere karşılaşık.
Yok yapmam.
Hadi geliyor, geliyor, dikkat et bakayım. Eğil, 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 çabuk hadi.
Unganda mia, unganda mia.
Hadi ben de çıkayım gideyim.
Ulan damat mı oluyoruz, Karaköy'de trafik mi idare ediyoruz be? Unganda mia. Her ne kadar yamyamcam kuvvetli değilse de hungo mungo, atmasyonu tango pom.
Tanrıların en kudretlisi, kalk ayağa!
Kraliçelerin en güzeli, kalktım ayağa. Ben gene yatağa.
Hayatım, erkeğim, takara makamana, tanrılar tanrısı gönderdin erkeğimi bana!
Hungo mungo, takara makara, ey ulu tanrım ben ne yaptım sana? Gönderdim bu karıyı bana.
Ne demek istiyorsun? Uzun zamandan beri seni bekliyorum!
Yo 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 yo, ben senin beklediğin ben değilim. Senin beklediğin birazdan gelecek buraya.
Kim?
Azrail, Azrail.
Aa!
Ya, erkeksiz kalmış dişi köpek suratlı karı.
Ne demek erkeksiz? Sen benim 38. kocam olacaksın canım!
Ne? 38. kocam mı?
Aa!
Oha! Peki 37 tanesine ne oldu lan?
Hepsi mesut bir şekilde öldüler. Bak işte bu 37. kocam!
<laughs> Belli, belli çokmuş. <laughs> Bu boynuzlar da saadet boynuzu herhalde.
Hadi hadi gel buraya! Tahtım, sarayım, her şeyim senin olacak, senin!
İstemez, bırak şimdi ağız kalabalıklığını ya, işimiz var ya.
Olmaz, olmaz, otur buraya! Evleneceğim seninle!
Ben hadi ya, ben senin evleneceğim. <laughs> Giderim orada kazana girer, pişerek ölürüm dahi. Hagara magara kazana pişere.
Ah, unta!
Ne oluyor buna kuzum? Bana baksana! Ne kaçıp saklanıyorsun oraya? Niye girdin gene kazana?
Yok abicim, ben o karıyla evlenmektense burada diri diri pişmeye razıyım anladım.
Katahamba, Utakara!
Hadi lan ne karısı? Seninki benden kara deve.
Nogata!
Hungo mungo biraz gaz ko beni yak olsun bitsin burada.
Vatilmola, Vatilmola!
Ne bağırıyorsun be?
Tua!
O kadar meraklıysan sen git evlen o kolera mikrobu karıyla.
Ohidawada!
Benim de içim parçalanıyor ama evlenmek mecburiyetindesin annemle.
Ya yüzü aklıma gelince midem bulanıyor. Diye böyle kusmak geliyor ya.
Nogata!
Olmaz, olmaz öyle şey! Tanrılar evlenmekten kaçamazlar.
Ya ben tanrılıktan istifa ettim ya işte o kadar.
Uganga Tanya, Swahili Tua!
Hadi ya, ne tangası mangası ya! Bırak be kardeşim, çek elini ya! Evlenmeyeceğim ya, ben o karıyla evlenmeyeceğim!
Iya Ula!
Ulan serseri misiniz, bir laf edip hemen dans ediyorsunuz be! Bırak ya, evlenmeyeceğim, ölmeye razıyım daha iyi, bırak ya! Bırak Allah aşkına bırak ya!
Hiç meraklanmayın artık, bu iş oldu demektir. Tamam.